Herkese merhaba arkadaşlar. Ben yine bahçeye geldim. IRMAK'IN akrabalarını toplayacağım. Çok şükür bu çiçeklerim de açtı. Ne güzel renk vermişler. Bir haftadır bahçeye gelmedim. IRMAK'IN akrabaları büyümüş, öyle dedi, gelip topla dedi. Zaten artık bahçede son şeyleri geldi. Adnan abi, sana da çok teşekkür ederim yardımların için. Sana dönemedim, yazamadım, arayamadım. Burası benim bahçem. Burası da cam evim. Domateslerim yine olmuşlar. Durmadan domates, biber topluyorum. Otlar yine çıkmış. Dediğim gibi Adnan abi konuştuk. Seneler sonra görüştük. Çok şükür. Konuştuk ama dediğim gibi sen sen ol, kimseye inanma. Güvenme. Her sakallıya da hoca sanma. Çünkü ben kimseye güvenmiyorum. Ay domateslerim de yerlere düşmüş. Dediğim gibi bana ev bakarsan o taraftan bakarsın işte. Almaya niyetim var. Kısmetse yılbaşında gelmeyi düşünüyoruz. O zaman bir şeyler yapacağım. Fasulyelerim nedense hiç çıkmadılar. Çiçek açtı ama. Ay, çok şükür sıcaklar bitti. Burada da çiçeklerim açmış. Burasını dolduruyoruz halen, bitmedi. Şimdi yemek yiyeceğiz de. Elmalarım dökülüyor, dökülüyor. Biberlerime bakayım olmuş mu?
Pazılar halen çıkıyor ha. Ay dolma biberi olmuş yine. Sivri biberler hep acı çıktılar. Sivri biber ektim, dolma biber çıktı. Bu biberler de köy biberi işte. İnce ama üzerleri çok oldu. Hepsi de çok acı. Ben de acı yemediğim için kabakta olmuş. Rendeleyip buzluğa atmam lazım. Burası da bizim bahçemiz Adnan abi böyle. Bir bahçe aldık. Eskiden vardı da yine tekrardan aldık. Şimdi yemek yiyeceğiz.